Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerden ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. İkisi de yeni site diyebilirim dostlarım. Seriden ilk sitemizle başlayalım. İlk sitemiz yüz elli free spin deneme bonusu veriyor. Almış olduğunuz free spinleri Pragmatic Play sağlayıcısında bulunan Süper Joker oyununda geçerli olacak şekilde kullanabiliyorsunuz. Free spin kazancınız ana paranıza eklendikten sonra dilediğiniz alanda bahis alımına devam edebiliyorsunuz. Deneme bonusunu çevirdikten sonra kazancınızı dilediğiniz alanda ve dilediğiniz oyunda kullanabiliyorsunuz. Ayrıca free spin satın alımı da serbestmiş dostlarım. iki bin ile iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L arasında yaparsanız iki yüz, üç bin ile üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L arasında yaparsanız üç yüz, dört bin ile dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L arasında yaparsanız dört yüz, beş bin ve üzeri yaparsanız da beş yüz T L yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu bonus talep menüsünden kendiniz alıyorsunuz dostlarım. Canlı yardıma bağlanmanıza gerek yok. Sitenin adı Viva Casino Bet. Güncel giriş adresini zaten söylemiştim. Siteyi bilmiyorsanız lütfen beğeni atın. Beğeni atın ki bu şekilde bilmediğiniz siteleri bulup paylaşayım. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz iki yüz elli free bet ya da iki yüz elli free spin deneme bonusu veriyor. Bu sitemiz aslında yakın zamanda açıldı. Deneme bonusu da vardı ancak yatırım şartlıydı. Yatırım şartları da çok zorlu olduğu için ben paylaşmak istememiştim dostlarım. Bugün şartlar biraz değişmiş, o yüzden paylaşmak istiyorum. iki yüz elli free spin'i yalnızca Gate of Olympus ve Sweet Bonanza'da geçerli olacak şekilde veriyorlar. iki yüz elli free bet'i de futbol bahislerinde minimum üçlü kombine kuponlarıyla kullanabiliyorsunuz. Kombinelerdeki her maçın oranı da minimum bir altmış ve üzeri olmalıymış. Çekim yapılabilmesi için deneme bonusundan bakiyenizi iki bin beş yüz T L yapmanız lazım. Yapmanız durumunda da minimum maksimum iki yüz elli T L çekebiliyorsunuz. Kalan bakiyeyi siliyorlar dostlarım. Herhangi bir yatırım şartı da bulunmuyor. Deneme bonusunu görseldeki deneme bonusuna tıklayıp altında kuralların arasında yer alan bonus talep linkine tıklayarak alacaksınız. Sitenin adı C E S Casino. Güncel giriş adresi de yüz on bir. Bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.